La Casalia, Kuzey Kıbrıs'ın en özel noktalarından tatlı suda, dağ ve deniz manzarasıyla eşsiz bir yaşam sunuyor. üç yüz elli beş bin metrekare arazide yer alan projemizde yüz altmış dokuz bin metrekare yeşil alan vardır, dört yüz elli dört daireden oluşmaktadır. Stüdyodan üç artı bir villaya kadar farklı seçeneklerimizle herkese uygun yaşam alanları sağlıyoruz. Denize sıfır konumunda yer alan La Casalia, kendisine özel marina, iskele ve kumsal plajıyla fark yaratıyor. Tam olarak bulunduğum bu nokta, kendi projemizin içerisindeki üzüm bağlarının olduğu yer. La Casalia markalı şarabımızı kendi projemizde ürettiğimiz üzümlerden yapıyor olacağız. Kendi şarabınızı yudumlarken keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca sekiz kilometrelik yürüyüş parkuru ve wellness konseptimizde doğayla iç içe bir yaşam sunuyoruz. Döveç Grup'tan ben Gizem Keskin. Siz de bu benzersiz projede yerinizi almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.